Bu pahalılığı ben mi yapıyorum?
Allah!
Ya bırak ne Allah ya.
Allah Allah.
Allah Allah, Allah diyorsun ya.
Allah'ın da
Ya bir dakika. Denizi yaratan Allah, nimeti yaratan Allah, buğdayı yaratan Allah, toprağı yaratan Allah. Bu Allah bize düşman mı?
Ne kitabı?
Bu ülkede bilim denen şey kalmamış. Dini kullanarak hep bu cehalet bu ortam üretiyorlar abla.
Haydi güle güle.
Amin.
Haydi güle güle. Haydi haydi.
Patates. Soğan. Güle güle Erdoğan. Patates. Soğan. Güle güle Erdoğan. Çok oğlum bak şimdi. Bak peki hadi bu adamın da yanlışları yok değil, var.
Lütfen.
Yanlışları var, yok değil. Ama kardeşim biz şimdi siyaset yapmıyoruz. Bak öteki adam P K K'yı getirecek, FETÖ'yü getirecek. Biz kiminle yıllardır bu millet savaş ediyor? Neyle ediyoruz? E şimdi al düşmanını koy eve. Sen kapı düşmanını evine koyar mısın? Yani. E şimdi tamam biz Recep Tayyip her, şey, her şeysini beğenmiyoruz. Ama bugün öbürünü getirsek bu milletin hali ne olacak? Bu vatanda yaşayamayız. Yaşatmazlar bizi oğlum. Bundan önce C H P...
iki bin bir yılından önce yaşamıyor muydun abla? Bu vatanda.
Onlar, İyi de tamam oğlum. Eskiden bunlar P K K'la birlik olmamışlardı.
Öcalan'ı hapise tıkan solcular da abla.
Tamam evet biliyorum, onu anlatmaya çalışıyorum oğlum. Şimdi bak bu adam siyaset yapsaydı atalım bu Recep Tayyip Erdoğan'ı, biraz da denerdik bu C H P'yi denerdik. Çünkü derdik bakalım bu da bir adam. Ama şimdi bu adam öyle bir yanlış iş yapıyor ki düşmanla birlik oluyor. Ne yaptı? Gitti dağdaki bir adamı, dağdaki adamı getiriyor buraya, bizim başımıza koyacak. Öbürü e, öbürü şey nedir o adamın adı? Siz söyleyin. FETÖ'yü. E FETÖ düşman da. E tamam.
Elini biz mi öptük? FETÖ'ye kim Fethullah Bey dedi? AK Parti.
Oğlum hep dedik ben oy topla.
He?
FETÖ'ye para toplamış adamım.
Allah
Dur dinle.
Sen topladın mı abla?
Topladım. FETÖ'yü biz hoca bildik ama münafıktı. Gel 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 gel. E ne kaçıyorsun ya? Dinleyin beni. Git deme. Kardeşim biz gavurlan yapamayız. Biz Müslümanız. Sen de Müslümansın.
Allah herkesi yaratmış.
Evet.
Yani ben de gavurum.
Niye gavur diyorsun şimdi?
He?
Kendi halkına niye gavur
Ben gavur demiyorum. Ama bura Müslüman bölgesidir. Bur. Ben gavur kimseye demiyorum. Herkes...
Sen şu an C H P'lilere gavur diyorsun.
Gavur demiyorum.
Niye, niye diyorsun?
Müslümandır C H P'liler. Adam gibi adamdırlar.
Herkesin bu ülkeyi yönetmeye hakkı yok mu?
Hadi bak. bak, Bak dinleyin beni. C H P iki yanlış yaptı bugün. Eğer o iki...
Herkesin bir yanlışı var.
C H P...
Sana da yanlış yapanlar var.
Allah aşkına susun. C H P iki yanlış yapmasaydı bugün hepimiz tutardık onu. C H P P K K ile. C H P P K K ile.
Ne yanlış ne?
İki yanlış.
Ne söyle.
P K K FETÖ.
Nereden biliyorsun P K K?
E
A K P ne yaptı Hüdapar'la?
Ya elinizde.
A K P Hüdapar'la ne yaptı?
Ya Hüdapar, Hüdapar nedir bilmiyorum.
Niye söylemiyorsunuz? Hizbullahçılar diye.
Hayır kardeşim, ne Hizbullah'ı?
Et kaç para kilosu? Et et.
Soğan alabiliyor musun soğan?
Et kilo soğan kaç para?
Bak dinle.
Alabiliyor mu? Alabiliyor mu? Bir ona hesabını ver ha.
Beni dinleyecek, dinleyecek mi beni? Dinleyecek mi beni?
üç yüz lira. Sen et yemiyor mu?
Dinle beni.
Patates yemiyor mu?
Tamam.
Ekmek almıyor mu?
Tamam dinle beni.
Ya ne dinleyeyim seni?
Pahalılığı başbakan gel. Ya e ne gidiyorsun? Ne gidiyor? Otur dinle. Bak bakın. Bakın kardeşlerim, hepimiz Müslümanız. Alıyor.
Kaça alıyorsun?
Ben ne biliyorum kaça işte kaç, dur din.
Kaça otuz lira. Bak ben yarım soğan yemeği kullanıyorum. Yarım soğan. Tamam mı?
Peki dinle.
Eskiden üç tane kullanıyordum.
Aç durdu bizim dedelerimiz.
Bizi açtırattınız.
Ben geldiğimde çocukluğumda ayakkabım yoktu.
Bak böyle düşünmeyin. Bak yanlış düşünüyorsun.
Her şeyimiz var.
Böyle düşünmeyin. Yanlış yanlış düşünüyorsunuz.
Ha, bak dinle, dinle, dinle. Dinle. Bakın. Ula susun. Susun konuşayım.
Tamam. Dur teyze konuşsun.
Ha,
Aç kaldın da dünyaya nasıl geldin? Açlıktan öldünüz mü?
aç değilim elhamdülillah. Ben aç değilim.
E başın, başında koca cumhurbaşkanı.
Bu pahalılığı ben mi yapıyorum?
Allah.
Allah mı yapıyor?
Ya bırak ne Allah ya.
Allah Allah. Allah'ın da adaleti.
Allah diyor, bir de Allah diyorsun ya.
Allah'ın da adaleti yok.
Ya bir dakika. Denizi yaratan Allah, nimeti yaratan Allah, buğdayı yaratan Allah, toprağı yaratan Allah. Bu Allah bize düşman mı? Avrupa'da hiç kimseye düşman değil. Bize mi düşman? Biz mi vatan hainiyiz? Biz mi namussuzuz? Biz mi dinden uzağız? Bu ne ya? Allah Allah Allah. Avrupa'daki gavurun ne şeyi var? Avrupa, Avrupa'daki gavurun ne şeyi var?
Adam çıkıyor hepimize hain diyor.
Avrupa'daki gavurun benden ne farkı var? Bana söyle de elini öpüyor.
Peki sus öpeceksin.
Ne var?
Sus öpeceksin.
Ne var?
Sus o zaman.
Söyle bakalım.
İki dükkan düşün.
İsa'ya taptıkları için mi?
Dinle, dinle.
Abi bir bekle.
Peki.
Hayır İsa... Ya Allah'ın ismini niye karıştırıyor?
Dinle, dinle, dinle.
Bence bu yaş, bu bayanlar bir güzel.
Dinle.
Ya düzgünü değil. Allah'ı karıştırmayacaksın teyzeciğim bak. Topra toprağı yaratmış.
İş olmaz. Allahsız iş olmaz.
Yağmuru göndermiş. Buğdayı arpayı göndermiş. Peygamberlere yok, yoklukta, darlıkta her avucunu açan Allah, gönderen Allah. Bu geri zekalı Türk halkına fakirliği de layık gören Allah.
Akıllı kadar, Türk milleti kadar akıllı millet yok.
He? Biz mi akıllıyız?
Akıllısın, akıllısın, akıllısın.
Biz mi akıllıyız? Hangimiz akıllıyız? Sarayda milyonlar kazanan zengine oy veren akılsızlar mı? Kıçımızda don yok, oradaki saraydakinin yediğini. Var tabii. Eşek gibi çalışıyorum. Eşek gibi
Çalışacaksın tabii.
Abla bizim gençler niye yurt dışına gidiyor?
çalışıyorum. Eşek gibi çalışıyorum.
Ya burada doğru düzgün bir eğitim yok ki abla.
Avrupa'daki gavur kral bizim geri zekalı Müslümanlara Allah Ya bırak, yalan atıyor ya.
Liseye gidiyorum ben okuyamıyorum abla. Kitap ne kadar biliyor musun abla?
Ne kitabı ulan? Bedava veriyor herif.
Ne bedavadan abla ya.
Ne kitabı? Ne kitabı? Ulan herif.
Bu ülkede bilim denen bir şey kalmamış. Dini kullanarak hep bu cehalet bu ortam üretiyorlar abla.
Hadi be.
Vallahi cahiliyetten başka bir şeyimiz yok abla.
Türkiye'de
Bu düşünceden çıkın yeter artık.
Cahilsin cahil. Hakkını arayamıyorsun.
Yani
cahil sizlersiniz. Bu adamın kıymetini bilmeyen ülkemizde.
Ya biz Kur'an'a göre bile gitsek bu kadar cahil kalmayız. Kur'an'a göre de gitmiyoruz abla.
Abla. E git. Bir saniye, bir
Kur'an'a
Git.
saniye.
Kur'an ne anlama geldiğini biliyor musunuz?
Abla, abla. Şu e, şey, şu zihniyete hiçbir şey anlatamazsınız.
Ya dur ablayla bir Kur'an'ın ne anlama geldiğini biliyor musun?
Biz neyin doğru olduğunu da biliyoruz. Ben de gencim, ben de Z kuşağıyım ya. Ben Tayyipçiyim. Ya bu bayrak Bu bayrak nedir ya?
Bu Bu nedir biliyor musunuz? Bez parçası.
Ben Türk bayrağının altında yaşıyorum.
Bu şerefsizlik, şerefsizlik.
Ablam çekilsene ablam.
Şerefsiz bir bayrak. Bayrak değildir o.
Yani Türk bayrağının yanında o bayrağı sallayamazsın.
O it, it, ittir o, ittir o.
Sallayamazsın. Cezanız verilir. Sallarsanız cezanız verilir. Anladın mı? O kadar şehitlerimizin
E oğlum, zaten anlamayanın belasını Allah verir.
haberleri izle.
Ablam, ablam.
Küçüksünüz ya. Küçüksünüz ya.
Önümüzü kapatıyorsun.
Yeter. Abla anlamayan anlamaz.
Anlamazlar, anlamazlar.
Biz sandıkta göstereceğiz.
Anlamay... Çek ula.
Anlamazlar.
Duyurulacak, duyuracak olan Allah'tır kızım. Allah gel.
Allah. Ee, herkes Allah belasını.
Hadi güle güle. Hadi. Sizin işinizi Allah rast getirsin. Hadi güle güle.
Amin.
Hadi güle güle. Haydi haydi yürü.
Patates.
Erdoğan hadi. Aha. Al.
Güle güle teyze. Yeter. Efendim Cumhurbaşkanı seçiminde.
Kılıçdaroğlu'na.
Neden Kılıçdaroğlu?
Adalet için, mülteciler için, özgür bir Türkiye için.
Nasıl çocuklarımıza bir gelecek bırakabilecek miyiz?
Kılıçdaroğlu gelirse olur ama bu şartlarda olmaz. Çocuklarımızın geleceği için, torunlarımız için Kılıçdaroğlu diyorum.
Abi ama ben A K P'liyim. Çünkü geri zekalıyım. Bayağı bir zeka geriliğim var. O yüzden yani.
Nasıl aram?
Olmaz olur mu dayı şimdi sen sana söyleyeyim hemen, devlet on sekiz yaşından sonra zinayı serbest yapıyor.
Ya bize öğrenelim bakalım hele.
E, içkiyi serbest yapıyor ama Allah katında haram dayı. Doğru değil mi? Ha, doğru mu değil mi?
Sen böyle mi? O zaman burada niye yaşıyorsun?
Ya
Arabistan'a git.
niye Arabistan'a? Bura benim ülkem, ben burada doğmuşum.
Tabii. E tamam ama bu ülke yapma böyle bir şey.
Benim bunlar
Bak ben bir ay oldu Umre'den geldim.
olur mu dayı? Allah kabul etsin.
Hacı bir insanım.
Tamam.
Böyle bir şey söyleyemezsin yani.
Neden abi?
Adam hırsızlık yapıyor, alnı secdeye değiyor diye affediyorsun. Olmaz böyle bir şey.
Kim? Abi affetmek Allah'a mahsustur.
Hayır olur mu?
Allah affeder. Ben
Allah ya olur mu bana yapılan haksızlığı Allah affederse oldu mu?
sana şu an haksızlık yapılmıyor mu abi?
Yapılıyor. E ben de yapılanı değiştirelim diyorum.
E konu kapanmıştır. E ben de aynı şeyin aynı fikirdeyim.
E, oy kullanmasa nasıl değiştireceksin?
Ben kullanmam ama. Bana göre günah.
Ama nasıl değiştireceksin?
Bana göre günah abi. Başkası kullansın.
Yok öyle bir şey.
Peki bir değişim şart mı?
Değişim bence şart.
Şart ama oy kullanmak lazım.
Ya kullansınlar işte. Dayı her şey ortada, anladın mı millet? Yani
Yani şöyle diyeceğiz iki kelime. Kul hakkı yiyenlerle kul hakkı yemeyenlerin arasında bir şey var.
bence de.
Biz de kul hakkı yemeyeni getireceğiz. Bitti.
Abi
Nokta.
Nasıl abi, ülke ne durumda?
kolay gelsin.
Ülke perişan. Ülke perişan.
Neden bu cennet vatan bu hallerde abi? Hangi politikaları yanlış gitti hükümetin?
Ee, şu anki iktidarın tüm yönetimi yanlış gitti. iki bin ondan sonra devran döndü. iki bin on sekizde de on yedide de başkanlık sistemine geçtiler. Uçacaktık işte, uçtuğumuz nokta bu. Yerden aşağı düşüyoruz. Kısacası bu. Emekli perişan, esnaf perişan, işçi perişan, herkes perişan maalesef. Maalesef.
Teşekkür ederim abi.